Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Matt Notebook'un e, ajandasını açılımını yapacağız. Bir ay geç kaldığım için üzgünüm. Ama bir ay boyunca ajandayı alıp almamak konusunda kendimle cebelleşiyordum. Çünkü ben pek ajanda kullanabilen birisi değilim. Her zaman aldığım ajandaları yarım bırakıp çöpe attım. Yani çöpe attım derken saklıyorum ama kullanmadım. Onlarla ne yapabilirim onu da bilmiyorum. Her neyse. Şimdi bununkini inceleyeceğiz. Umarım gözüküyordur. Gözüküyor. Bakalım. Hmm, çok şirin. Ya yanındaki de çok tatlı geldi. Amanın. Bunu zaten hediye olduğunu diğer videolarda görmüştüm. Ama bana hangisi geleceğini çok merak ediyordum. Ve çok tatlı bir şey yollamışlar, dış rengi olan. Pembiş pembiş, çok sağ olun. Ya kutu numarası da çok güzel. Ben kartlara <laughs> teşekkür ediyorum kartın için. Çok tatlı ya. Böyle paketleyen firmalara bayılıyorum. Yani gerçekten özenle paketlemişler. Ve değer veriyorlar yani kullanıcılarına. Teşekkür ediyoruz. Ben ilk önce bunun içerisini bakmak istiyorum. Hay Allah. İlk defa böyle bir ajanda aldım bu arada. Ya şunun şeyine bak, çok güzel, neyse. İçerisini size nasıl gösterebilirim? Acaba böyle gözükecek mi? Tarih kısmı, takvim kısmı, yıllık hedefler, resmi tatil günleri vesaire, özel günler. Ya çok güzelmiş. Ya Aralık'tan başlıyormuş. Bilseydim Aralık'tan alırdım. <laughs> Bilseydim daha erken alırdım. Çok komik. Ama evet, işte aradığım şey kalite, kağıt kalitesi bence güzel. Çünkü bu kağıt kalitesi genellikle daha kolay yazmanızı sağlıyor ve hani arkaya geçirdi diyelim ama yazarkenki hissiyatınız çok önemli ve bence çok güzel bir kağıt. Ben böyle olsun istiyordum zaten ve bir haftada ayrılmış iki sayfa olduğu için de kullanması daha basit ve güzel, eğlenceli oluyor. Aman sanki şey ajanda şeysi gibi konuştum ha. Ama aslında <laughs> öyle bir değil.
Çok güzel ya, şu fontları da beğendim. Yani aslında birbiriyle uyumlu. Arka kısmında, hmm, arka kısmında yani ajandanın bittiği kısımda bu kadar renkli, ay renkli diyorum, puantiyeli sayfa var, noktalı sayfa var. Aşırı iyi ya. Aşırı iyi ama bunun ne için kullanılacağını bilmiyorum. O yüzden araştıracağım. Burada da stickerlarınızı koymak için bir sayfadır belki ya da bıdı bıdılarınızı. Burası neden var o zaman? Yani şurası ne işe yarıyor ki? Çok ilginç. Hiç bilmediğim için. Böyle ve dokusu güzel. Ay, yıldızlı yazı. O da çok güzel. Ben çok beğendim. Gerçekten kaliteli bir ürün. Yani alırken tereddüt etmenize gerek yok. Fiyatını karşılıyor bence. Küçüğüne bakalım. Küçüğüne bakalım ya. Böyle <laughs> minnacık, çok şirin. Elim yok mu benim? Ya böyle defterlerim her zaman var ama içine hiçbir zaman bir şey yazmadım. Çünkü yazamam. <laughs> Kullanmaya kıyamıyorum. Notlar. Amanın. Şuna bakın. Küçük ajanda olarak geçiyor herhalde. Ama ben böyle şeyler kullanabilen biri değilim. Ama olsun, güzel. Ya tabii ki güzel. Çok güzel hatta. Hmm. Şöyle göstereyim. Çizgili sayfaları var. Burada tarih yazmanız için ama ben kullanamam. Çünkü çok güzel. Tek bildiğim kelime çok güzel. <laughs> Bu ikisi böyle beraber geldi. Ben ikisine elli beş lira ödedim. Daha önce ne kadar olduğunu bilmiyorum. Sadece şu an kur çok fazla değiştiği için ben de şu anki videoda sizi bilgilendirmek istedim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani izleyen <laughs> olursa. Ee, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.